Arkadaşlar, ben SK Semih. Bugün sizlerle Amang-us oynayacağız. Amang-us oynayacağız. Bakalım ne olacak. Hemen arkadaşlar giriyorum bir maça. Maç şu anda maç full dedi. Hemen girelim arkadaşlar maçımıza. Geldik arkadaşlar. Hatimize bakalım hemen. Buradan ben şunu yapmak istiyorum. Color'da arkadaşlar hemen şöyle bir bakalım. Kahverengi mi yapsam? Kahverengiyle takılalım arkadaşlar. Bakalım kahverengiyle takılıyoruz. Tam şu an video başlayalı 40 dakika oldu. Kanalıma abone olup like atarsanız sevinirim arkadaşlar. Hadi. Arkadaşlar başlayalım. Başlayalım. Hadi bakalım başlıyoruz. Imposters arkadaşlar. Evet. Şimdi gelin açılın dostlar. Geliyor Batman. SK Semih. Evet, sabotaja bakalım hemen. Yok, sabotaj yapmayalım. Buradan hemen dünyanın en iyi oyununu oynayacağız şimdi. Adamın kelle nasıl alındı ben bile anlamadım arkadaşlar. Oo kanka dur, benim de burada görevim var. Jakarta ölümün olacağım dostum. Şöyle hemen bir fake'imizi verelim. Abi onu da kesiyorduk ya. Evet, onu da kesecektik ama kesmedik, hadi bakalım. Beyler şimdi yani banana. Kime oy versek ne diyorlar, hemen şuraya bakalım bir. Five character yes, the low ranging. Evet arkadaşlar. Kendime <laughs> oy vereceğim artık. Bir el daha gelsin, ben skip diyeyim. Şuraya da hemen arkadaşlar skip yazayım. Hadi bakalım ne olacak arkadaşlar. Gidiyoruz. Banana da oy verdi. Bir oy bana geldi. Kim verdi acaba diye düşündüm. Hadi kim? Skip diyelim. Çok güzel. Sıra yine bizde arkadaşlar. Bakalım. Bir imposter. Bana oy arkadaşlar kim verdiğini bilmiyorum ama. Sabotajı başlattım. Sabotaja gidelim. Bana en yolda keseceğim arkadaşlar. Kesebilirsem. Kesemedik arkadaşlar. Geldi bile.
Oyunda böyle oynuyor. Bu oyunda böyle, hadi bakayım. Evet arkadaşlar, artık bütün oylar bana gelebilir diye düşünüyorum. Çok güzel, herkesi katlediyorum. Yani ben bu katletmeye artık bir şapka çıkartırım. SK Semih, hadi bakayım. Yellow'la brown. Abi şimdi ben bu pembeyi asmamız lazım. Abi okey brown dediler ve ben gideceğim abi. Evet arkadaşlar. Oo, çok güzel. Buradan bir alkış. Imposter'ı buldunuz gençler. Çok güzel imposter'dı ama arkadaşlar güzel oynadık ama alamadık. Güzel güzel. Defeat. Hayır. Quit game deyip abi yine bir tane maça girelim. İyinin maçına girdim bakalım. Evet. Hemen direkt başlar başlamaz start demezsin be baba. Ha, adamlar geliyor. Startı bozdular. Çok güzel. Kafama ben takarım şunu. Abi kolordan da bunu giymek de istemiyorum. Kahverengi al işte, kahverengi aldılar. Şu mu olsam? Yeşil oldum arkadaşlar. Bakalım ne olacak yine. Bu elde bakalım. Crewmate. Size bir imposter bir de crewmate çekiyorum arkadaşlar. Hız güzel. Kafeteryadayız şu an. Şu an admin odasındayız. Hemen şu kartı çıkartalım. Tak. Anladım abi. Direkt görevleri yapalım. Görev çubuğumuz var. Mordan şüpheleniyorum şu anda bir tek. Geleyim burada. Oh my god. Evet arkadaşlar, biri öldürüp ventten girmiş. Elektrik odasında. Elektrik odasında arkadaşlar ve ama mor hep oradaydı. Oraya doğru, bizim yanımıza doğru arkadaşlar Blackpink geçti herhalde. Ben Blackpink'ten şüpheleniyorum arkadaşlar. Blackpink'e vereceğim. Çünkü oradan doğru Blackpink geçiyordu arkadaşlar herhalde. Yanlışım yoktur inşallah. Adamı boş yere suçlamayalım. Blackpink geçiyordur herhalde. Mavi, mavi, blue yani. Bence blue abi. Blue'dur herhalde. Blackpink kanka. Sensin aga. Abi oyunun kurucusunu da direkt katletmişler. Çok güzel. Blackpink ya. Beyler Blackpink'e verin. Ver Blackpink'e gitsin. Hadi evine kardeş.
Blackpink'e versinler bence. Vent'ten gitmiştir olabilir ama Blackpink oradan geliyordu. Tek şüphelim şu an o arkadaşlar. Vent'ten geçeni de bilmeyeceğime göre ben Blackpink'e direkt olarak vereceğim. Bir tek şu an Gratis Good vermedi. Gratis Good da verdikten sonra bakalım kimin olup kimin olmadığını göreceğiz. Evet, Black Gratis Good da verecek artık herhalde. 41 saniye kanka, hadi ver. Türkçe konuşacağım arkadaşlar biraz. Sorry. Şu an arkadaşlar aradayken de söyleyeyim. Kanalıma abone olup like atarsanız sevinirim. Ben şunu açarsanız da çok daha sevinirim. Hemen şuradan arkadaşlar. 2 dakika Bluetooth'umuzu kapatalım. Tamam. Şunu da kapatalım. Çok güzel. Gratis Good abi 10 saniye. Hep bekleyenler de sinir olurum arkadaşlar ben. Bundan sonra bir el daha girer miyiz bilmiyorum. Gratis Good abi neden T veriyorsunuz ki? Bir tek ben verdim Blackpink. Blackpink abi ya. Blackpink olması lazım. Tek şüphelim Blackpink arkadaşlar. Eğer Blackpink değilse yani. Bir de iki imposter abi. Gratis Good'la Blackpink abi. Evet, Blackpink. Allah, direkt sabotajı yaptı. Gratis. Durduğu için bence. Arkadaşlar sabotaj nerede? Ha, sabotaj burada değil. Tamam, şuradan arkadaşlar görevimi yapayım da. Al işte. Abi Blackpink dedim ama ben size abi. Blackpink işte. Blackpink, Blackpink. Evet arkadaşlar bir maç daha girelim. Eğer videonun ortasında kapanırsa arkadaşlar yapacak bir şey yok. Geldim. Hadi bakalım beyler. Şuradan siyah rengimizi alalım. Hatta şunu yapalım, hadi bakalım. Yok arkadaşlar ben Fest'te devam. Fest, fest, fest. Eğer bu olmazsa arkadaşlar. Zaten arkadaşlar onunla direkt leave game diyeyim. Find game'den arkadaşlar düşük şeylerde 7-10 mesela direkt bulur abi bu. Abi neden girmiyor ki? 7-10'a girelim. Notojot. Geldim abi. Kafanda face. Kafanda face. Face face face. Hemen arkadaşlar. Go. Evet. Pat. Color kırmızı. Evet arkadaşlar saç taktım. Şekil şukul. Evet arkadaşlar video kapanacak zaten birazdan. 2 dakikamız var. Yani 1,5 dakika gibi bir süremiz var. Video kapanırsa üzülmeyin çünkü yarın bir video daha gelecek. Yani arkadaşlar üzülmeyin, her gün Among Us videosu gelebilir. Yani kanalıma abone olup like atıp zili açarsanız sevinirim. Oradan direkt videolarımıza ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Son bir dakikamız kaldı arkadaşlar. Video böyle kapatacağım arkadaşlar diye düşünüyorum. Eğer imposter olursak arkadaşlar videoda zaten arkadaşlar bekliyoruz. Sadece arkadaşlar bekleyeceğim. Oynamayacağım yani çünkü dakikamız da azaldı. Her şey 10 dakika alacaktır. Bunu da söyleyeyim.
Evet arkadaşlar. Bir impostor gelirse kill'imi alıp videoyu kapatırım diye düşündüm. Evet arkadaşlar, burayı görmeniz için yaptım sırf ve crewmate'iz arkadaşlar. Kimden şüphelendiğimi de söyleyeyim arkadaşlar. Son 30 saniyemiz kaldı çünkü. Evet arkadaşlar. Bu görev abi en zorlandığım görev benim. Abi böyle görev olamaz. Bu görevi de size söyledim. Video bitmiştir arkadaşlar. Görüşürüz. Kanalıma abone olup like atarsanız sevinirim. Among Us videosu için hepiniz hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay. Şurada da bekleyeyim direkt. Evet arkadaşlar. Bay bay. Görüşmek üzere. Bu ekranda kapatıyorum. Görüşürüz arkadaşlar. Evet. Bay bay. Arkadaşlar öylesine hemen bir kişiye de verelim. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olup like atarsanız sevinirim. Görüşmek üzere. Bay bay.